Evet Hayri abi. Şimdi buradan belki pek net görünmüyor ama şuradaki potansiyometre bizim motorumuz. Tamam mı? Şimdi bak, ben motorda devri azaltıyorum. Devri azalttığımda bak şimdi buradaki yanan led bizim PWM sinyalimiz. Bak şimdi arttırıyorum. LED'in yanış sıklığı da arttığı için sen bunu göremiyorsun. Ama biz şu an 16 Hz'lik bir sinyal veriyoruz ve bu 16 Hz'lik sinyal oluyor 100 Hz'lik sinyal. Yani şöyle söyleyeyim. Buna benim ekleyeceğim bir ilave daha bir şey var. Onda da kilohertz seviyelerinde yüksek frekanslara çıkabileceğiz. Ama dediğim gibi bak şimdi motor devrini arttırıyorum, azaltıyorum, arttırıyorum, azaltıyorum. PWM çıkışının da değiştiğini görüyoruz. Şimdi şuradaki uç, şu elimle tuttuğum uç benim kontak ceryanım. Sana söylediğim gibi kontak ceryanını kestim. Daha sonra kontak ceryanını ben tekrar sisteme verdiğimde biraz zaman gecikmesiyle birlikte tekrardan sistem giriyor ve kaldığı yerden çalışmaya başlıyor. Sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz kontak aç kısmında bir tane anahtar yapmıştık. Eğer ki arabada diyelim olası bir durum oldu, sıkıntı var. Sen arabayı çalıştırdıktan sonra kontak aç ceryanını da verirsen gene